Hold up. Hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Semih.
Semih, Semih.
E, tamam Semih, sıkıntı yok.
B, B, B. Başladı yine. B, B, B.
Müzik botu gibi ses.
Tamam Semih. Semih.
Evet beyler. Sabit hızı kaldırıyorum. Hız serbest. Ama ve lakin e, sollama yok. Dedik, dediğim gibi sizden güzel bir konvoy bekliyorum.
Eyvallah.
Tamam abi.
Ben de hız sabitleyici açık herhalde ya. Beni geçin istiyorsan. doksan.
Mustafa on yedi lak var.
Tamam.
Arkamdaki arkadaş fazla yaklaşma, dikkat et vallahi.
Yok yok geçmeyeyim ya, biraz geriden gelirim ben. Devam.
Egemen geç Egemen.
Hadi beyler basın biraz hadi.
Ali yirmi iki bas.
Alparslan abi geç geç. Hız sabitleyici var galiba ben.
Ulan Alparslan abi sen geçmiyorsun, bizi de arkana takıyorsun var ya. <laughs>
Ne bileyim basacak sanıyorum.
Mehmet.
İyi o zaman iki önümdeki sen trolleyebilirim.
Önümdekiler yavaşlayınca ben de yavaşlıyorum.
Konvoyda trolleme, trollemek yasak söyle.
Beyler gişeler var.
Biliyorum abi, Senle konvoydan sonra görüşelim.
yedi yüz otuz beş kişi.
<laughs> Tamam. Konvoydan sonra trolleşek istiyoruz.
yedi yüz otuz beşte gişe var, dikkatli olun. Sağdan
Abi en son en sonki trollünde tekerler yukarı bakıyordu.
<laughs> Yani.
Kavgada söylenmez.
Uğurcan bas.
Selam bas.
Basıyorum baba.
Hiç sorma Mertcan ya. Beyler neredesiniz? Bak ben size basın diyorum, siz frene mi basıyorsunuz hacı?
Sollamak serbest mi ki? Geçemiyoruz.
Yok.
Sollamak serbest değil. Önündekini de biraz uyar bak. Yetiş de bir şeydi. Ufaktan gönderme yap.
Selektör yap.
Sağ solda abiyle benim araba kibrit atın düşmez.
Beyler bu tünelde dikkat edin.
Arkadan bindirdim sana, haberin olsun.
Uğurcan öndekini uyar.
Valla bıraktım boşa gidiyor.
Beni geç abi.
Tünel içi kaza, tünel içi kaza, tünel içi kaza. Tünel içi kaza.
Al işte.
Abi, Bunlar birbirine mi girdi?
Dikkat et diye uyardık ya.
Ne oldu anlamadım.
Evet. Herkes ani fren yapıyor.
Alparslan abi önde kim var?
Abi niye iç içe giriyorsunuz ki anlamıyorum.
Önümde Sefa var.
Bas frene dur işte.
O kim abi?
Sefa Sefa.
Duramadım ki.
Ha,
Vallahi ben beyler Mert.
Oradan yüzde sıfırla kurtuldum.
Hadi beyler dikkatli olun şimdilik.
Biz zaten dikkatliydik de o arkada bir şeyler oldu.
Mertcan.
Abi çok yakın gitmiyor muyuz?
Kenarda olduk
Ahmet abi yol Korkutayım mı seni?
Abi değil mi? Tünelin içinde Mert girdi, ben de vurdum.
Abi hızlı kayıt alıyorum zaten her hep arkana girdim.
Uğurcan on dokuz önündeki kim? Bak yaklaşayım.
User joined your channel.
Muhittin abi yirmi dört yaşında.
Muhittin abi uç.
Uçuyorum abi, uçuyorum.
User joined your channel. User was moved out of your channel.
Yola girerken bak bir daha ya. Çünkü o yan taraf şaşırtma.
Oo, var.
Gidersen de aynı
Ne yapayım baba?
Yetişsene Alparslan abi.
Efendim?
Salla abi sağından geçecektim.
Yetişsene.
Yetiştim ya arkanızda.
Bir baktım bariyer var.
Üç kişi peş peşe giriyoruz.
Orada yan yana niye gidiyorsunuz?
Bak üç kişi üç kişi peş peşe gidiyoruz. Birinde lak çıksa mahvoluruz.
Biz yan yana gitmeyi severiz. <laughs>
Beyler sola geçmeyin. Soldan birisi geliyor.
Oba! Güzel lag oldu. Güzel lag.
Uğurcan öndekinde lag var mı? Dörtlerini
Yolu niye iki şeritle gidiyorsunuz beyler?
Sola gitmeyin beyler. Sağdan gidin.
Yukarıdaki istemedi oğlum beni sollamanı.
<laughs> Ya ben dedim yetişeceğim dedim size. Abi, bir, abi adamlar var ya, bir geçiyorum var ya, video kaydetsem var ya. Yani böyle bir geçiş yok abi bak. Geçiyorum. Bir de tünelde dar, tamam mı? Abi görmen lazım ya. Şöyle bir santim kaysam herkes pert yani orada. Tünelin içinde. Onu on beş kişi de arada da kaza yapardı yani. Nasıl gittiğimi ben de bilmiyorum burada.
Çektim ondan dokuza, biz beraber gidiyoruz. Sağ
Şekilde.
Geç abi.
Ee, konvoy bitiminde ilgilenirler ya da arasında ilgilenirler.
Ee, molada serviste duralım.
Bekliyorsan bekle, beklemiyorsan bekleme.
Çünkü çok hasar var.
Tır çıkmıyor şu anda.
Çekmiyor.
Siz, siz bir mola verin, ben yetişirim.
Allah gayet iyi gidiyoruz. Yani hiç mola verecek gibi değil bizimkiler.
Ben yapıştırmışım, ben bu saatten sonra durmam.
Ah Muhittin abi, orayı sen çıkaydın ben de durmayacaktım valla.
Ne döndüm be.
Yapıştır abi.
Tır birdenbire niye benim böyle yavaşladı?
Abo.
Abi geç geç geç. geç.
Aynen aynen.
Yük de bayağı ağır, ağırmış.
Bas Muhittin abi bas.
yirmi iki ton.
Şu yokuşu bir atlatayım. Sonrasını ver elini.
Veysel hatırlıyor musun? Sen de benim tökezlediğim noktayı.
Aynen.
Orayı geçtik Mertcan'la şimdi.
Ben patladım orada ya.
Vay be. Manzaraya bakın beyler.
Aynen on numara.
Berker hızlı sen geçebilirsin şu an. Yok bir şey.
Ama yola da bak. Yola da bak.
Abi yol tehlikeli bak. Abi
Berker geçiyorum.
Attım boşa gençler. Attım boşa. Siz anca durunca gelirsiniz.
Aa. Yavaş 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 yavaş.
Muhittin'e bas.
Mertcan
Uğurcan Uğurcan.
Geç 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 geç.
Uğurcan Uğurcan. Yavaş beyler yavaş.
Sollamak yasak değil mi abi?
Ya geçebiliyorsan geç, sallamayı sen boş ver.
Aa, abi kaybetmeyeyim diye yaptım. Geç istiyorsan öne.
Hız sınırlayıcısı mı koydunuz?
Ulan var
Ya bak çok hızlı geliyorsan, önündeki yavaş gidiyorsa geç.
Erdinç abi görmedim.
Yok yok önemli değil.
Helal olsun ama.
Hayır hızlı geçiyordum. Hızlı geliyordum o yüzden solladım Berker'i.
Ya önünüzdeki çok yavaş gidiyorsa siz ondan daha hızlı geliyorsanız sollayın ama düzgün bir şekilde.
Sadullah abi gelen var mı?
Muhittin abi sen orada fren basmasan ben kaza yapmazdım ya.
Evet,
Abi ben fren yapmasam ben kaza yapacaktım orada.
Allah.
Mercedes orada işte, olursa işte orada yan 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 yat.
yüz kırkla iniyorum. Bırak da fren yapayım yani.
yüz elli. <laughs> Hiç frene bal okutmayın. Süper iniyor var ya aşağı kadar.
Dikkat edin, e, son virajda tek tekerlek olabilirsiniz.
Yağ gibi kayıyor vallahi.
Araba tek teker gidiyor.
Berker fena baksın ha.
Bunlar tek tekerlek görmemiş Sadullah abi. Dün nasıldım anlatsana be.
Biz çift tek tekerlek gidiyoruz.
Vallahi ben demin tek tekerlek gittim yeminle.
Biz kocaman virajı döndük öyle ya.
Mertcan yavaş gel.
Sefa?
Tek teker dönüyordum. Frene basmadım da.
Solla.
Sol bende.
Tamamdır, dikkatli gelin.
Oba motor açtı.
Beyler, Uğurcan'dan sonrası yok benim.
Mert geçebilir miyim kardeşim?
Geç geç.
Tapta.
Hızlıysan geç.
Bunun hesabını soracağım size.
Ahmet abi geç istersen.
Motor aldın mı?
Alparslan abi de geldi.
İşte devam et biraz.
Ben arkasını, arkanızdayım zaten.
Tamam abi. Yapıştır gel diyor.
Senin Sadullah abi tam arkanda ben varım.
işte.
Mertcan'la geliyoruz.
yüz elli de bu tır titremeye başladı lan.
Şahin gibi.
Biz o gün biz o gün yüz yetmiş mi yüz seksen mi vurdurduk?
Ne yaptın ya?
Aynı yolda. Scania'ya.
Egemen de yatmış.
Abi bu ne ya?
Abi.
Herkes yatmış burada.
Abi mahvettin beni var ya Mertcan.
Abi orada kaza yapan olmasa.
Mertcan kaç gel Mertcan.
Mertcan mahvettin Mertcan.
Abi çaktırma bakmasa abi.
Mertcan tır gitmiyor.
Abi en ön kaç kilometre en ön?
Yüzde doksan dokuz hasar.
Tamam.
Dönüş var ha.
Abi bu tır durursa bir daha gitmez. Yüzde doksan dokuz hasar var. Geç. Bak dörtleri yaktım. Emniyet şeridine yaklaştım gidiyorum. Beni geçin.
İsim neydi?
Sefa beni geçin.
Sefa şimdi mi diyorsun? Yavaşladı biraz.
Abi yüzde doksan dokuz hasarım var. Yüzde birle gidiyor tır.
Bak onun üstüne tarlaya geldi yazar. Dikkat edin.
Bak. Berker, Egemen. Kim var başka? Egemen ben görüyorum bak.
Geçin abi.
Kenan abi var ya.
Geçin.
Sola dönüş var, sola.
Ben de arkadan geliyorum yavaş yavaş.
Veysel. Bir dakika beyler.
Of.
Veysel.
Ne döndüm be?
Şöyle bir şey yapalım.
Ne döndüm Sefa ya.
Sen- Ee, en arkadasın değil mi?
Abi.
Abi en arkada ben varım şu an. Baya baya arkadayım abi. Bir üç yüz kilometre arkadayım.
Veysel sen e, fail durumları not al. Kimin yaptığını. Gözünde bir not al beyninde. Bir işleme sokalım artık bunları.
Ben geç kaldım oyunu kuramadığım için. Geliyorum ama.
Biz Veysel abiyle servisteyiz.
Sefa'yı saymayın. O benim yüzümden taklaya geldi.
Kaza var
Aynen. Aynen beni saymayın bak duydunuz. Yüzde bir bak yüzde bir şeyi var normalde. Yani yüzde doksan dokuz hasar var. Tır yetmiş yedi ile gidiyor.
Ya yan yattı da o yüzden.
Aha, durdu lan.
Yani tek teker oldu, kusura bakma.
Tır durdu la.
Devirmeyeyim diye yaptım.
Orada virajı dönerken ben birine çarptım. Kime çarptım?
User disconnected from your channel.
Geç Alparslan abi geç.
Abi görünmez duvar varmış burada ya.
Ahmetliler böyle.
Abi Gazi gibi gidiyorum Gazi.
iki yüz elli yedi.
En öndeki kilometre kaç?
iki yüz elli yedi.
En öndeki iki yüz elli yedi mi?
Gazi gibi gidiyorum. Geç geç geç, ben yol açayım.
Veysel abi. Veysel abi onları
Vay be, Erdinç abi, Erdinç abi.
Solluyorum Mertcan.
S- sağa çek bekle.
Geç.
Abi onlar buradan bağlanmayacak ama biraz ileriden bağlanacak.
Mertcan haber versene kardeşim ya.
yüz doksan inşaat beyler.
Abi reflekslerinizi ölçüyorum sizin.
Ee, kaç buldun benimkini?
Yüzde yüz.
Üzerinden iki buçuk.
İki buçuk mu? Sor bakayım Mertcan'a.
Yüzde yüz. Adam vallahi şeridinden bile kaymadı, çıkmadı.
Egemen, ne içindesin Egemen?
Ya yüz elli ile viraja girdim, adam sollama yapıyor, tırı var ya tek teker diye diye yola soktum, bir kere de çarpmadım.
Veysel abi benzinliğe geçelim mi?
Niye bekliyorsunuz? Oğlum adamlar geldi, görmüyor musun? Adamlar geldi.
Geldik beyler, geldik.
Tamam. Biraz çakal olun ya. Biraz sinsi olun.
Devam ediyoruz mu abi?
Johnny Sins gibi. Evet devam edelim arkadaşlar.
Ediyoruz.
O Sadullah abi yapıştırıyor.
Mertcan arkanda bekleyeyim mi? O tarafa hiç dönme.
Arkadan
Yapıştır, yapıştır.
Kilometre yüz kırk, yavaş gelin.
Kazım bana bir yol versin.
Geç geç buyur.
User joined your channel. Moved out of your channel.
Ne yapıyorsunuz abi?
Mertcan neredesin?
Mertcan
User was moved out of your channel.
En öndeyim.
Ne, ne oldu orada? Abi ya.
En önde misin?
Sağa bir kırdım Egemen'in arkasından.
User left your channel.
Sonra sola bir kırdım, çocuk şok oldu.
Beyler aa!
Arkadan gelen Sadullah abi mi? Hızlı bir şekilde bir tır geliyor.
Bak o kadar trollememe rağmen daha yüzde iki hasar var.
Ee, sana hasar olmuyor ki, bize hasar oluyor.
Bende daha yüzde sıfır.
doksan doksan dokuzda çekiciye gittim. Tamirciye çektim.
Olsun ya, sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok, kader.
Abi bu tırın sinyalleri beni çok sinir etti ama.
Benim tır kötü ya.
Sadullah abi seni göremiyorum ya.
Egemen sende lag var hacı.
Havaya bak havaya.
Kaçtasın abi sen?
yetmiş altı.
He ben seksendeyim ya.
Hani öndeydin?
Öndeyim, daha ne kadar basayım, adamlar F yedi çekmiş oğlum.
Beyefendi sen öndeydin.
Egemen geçiyorum.
Lag var aynen Egemen'de lag var.
Sağ abi öyle.
Geç geç.
Oo, kim, Kimleri görüyorum?
Bak bak önümdeki bir tane çakal ters yönden geçti kişilerden.
Ali abi
Ben yaptım abi onu. Sağa girerseniz yatarsınız, hiç şey yapmayın.
Bak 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 Berker. Berkay hemen top şey konvoydan sonra alıyoruz.
Allah'ını seveyim senin ya.
Ne girdi böyle ya?
Veysel'le kavşağa girişimiz var.
Beyler, dikkat dikkat edin.
Tabela babala kalmadı ha burada.
Milim mi geçtim milim. Gümrükte milim geçtim vallahi.
Ve Chris
Kurtaramıyordum aslında.
Berkay geçiyorum kardeşim.
Uçtu Mertcan. Böyle nasıl diyeyim vallahi uçtu. İki teker, yani tekerlerin hepsi yerden kesildi.
Mertcan.
Evet.
Veysel'le kavşaktan çift taraflı bir geçişimiz var.
Beyler elli sekiz yavaş geç.
Aklım durur ya.
Hele, hele benim bir geçişim var.
elli sekiz yavaş
Bildiğim var üstüne direkt atladım ya.
Abi Mertcan abi yatarak geçti orada.
Beyler kilometre elli beş.
Alparslan abi kaçıncı kilometredesin abi?
elli dokuz.
Arkamdaki sensin abi.
on beş.
En önde kim var?
Ben varım.
Bitti. Önümdeki bitirdi konvoyu.
Egemen ne yapıyorsun? Egemen Egemen.
Bir konvoyda mı yapsak ya?
Olur vallahi aynı konvoyu ben tekrar yaparım.
Oyun keste mi yapacağız yoksa Skandinavya mı?
Veysel beni, Veysel beni biliyorsun.
Sarmadı bu ya.
Biliyorum Muhsin yirmi dört.
Skandinavya mı Going Quest mi olacak?
Sardı da.
Sabahları olmasın yani.
Sardı baba bu, bu, bu şey sardı ama biraz e, hızlı geldik ya kısa sürdü.
Bak herkes desin adam akıllı hızlı kullanacağım, ben tekrar yaparım bu konvoyu.
Böyle adam,
Bence bir daha.
Benlik sıkıntı yok.
bak böyle Adam akıllı gelsen hızlı bir şekilde var ya, o kadar ki yavaş gelmektense.
Bende de yok, beklerim oynarım yani.
Vallahi tekrar yaparsak hızlı şekilde güzel olur.
Aslında günlük iki tane konvoy yapsak daha iyi olur ya.
Yani biri yavaş biri hızlı olabilir.
Kazım yaktın beni Kazım.
User left your channel.
Vallahi viraj varmış, ben de görmedim.
Beyler
En önde biri var, yakalayamadım bir türlü.
hızlı gittiğinizde nasıl keyif alıyorsunuz görüyor musunuz?
Çok güzel keyif.
Vallahi çok güzel
Bir de e, farkındaysan hızlı gittiğimiz için kaza daha zor.
Çekmiyor bu, çekmiyor.
Ya fazla olmuyor işte, kaza da aynı şey yapmıyor, fazla olmuyor. Biz buna zorluyoruz da.
Giriş tarafı daha büyük.
Valla burası da büyük de bilmiyorum.
Son seksen abi geldim.
Tamam ön tarafa geçelim. Ön daha iyi. Arkada manzara bozukluğu var.
Buna niye çarptım şimdi? Ha. Şimdi anladım olayı.
Kazım ora benim.
Fark etmez abi, geç, ben senin yanına geçerim.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Eyvallah.
Beni trolleyen adamın yanına geçeyim ben.
Beyler canını yaktığım birkaç kişi varsa kusura bakmayın.
Birkaç kişi mi? Ulan konvoyu elimden geçiriyorum lan.
Abi ama en çok Sefa'nın canı yandı ya.
Mahvetti beni. doksan dokuz hasar ne demek ya? <laughs>
Beyler buraya kadar hiç hasar yapmadım. Buraya geldim bir yere çarptım, yüzde birlik hasarım olsun diye.